iki yüz altmış yedinci mektup. Bu mektup Mirza Hüsamettin Ahmed'e rahmetullahi aleyh yazılmıştır. Esrâr ve dekâık bildirilmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun sevgili peygamberine ve âline salat ve selam olsun. Size ve bütün Müslümanlara dualar olsun. Lütfederek bu fakire gönderdiğiniz mektubu okumakla şereflendik. Allahü Teala buna karşılık olarak size iyilikler versin. Allahü Teala'nın ihsan eylediği nimetlerden hangisini yazayım? Onlara karşı şükrü nasıl bildireyim? Allahü Teala'nın tevfikiyle yağdırılan ilimlerin ve marifetlerin çoğu yazılıyor. Anlayan, anlamayan herkes okuyor. Fakat ayrıca verilen ince ve gizli şeylerden hiçbiri açığa vurulamıyor. Hatta harfle, işaretle de bir şey söylenemiyor. Bu fakirin marifetlerini toplamış olan kıymetli oğlum sülûk ve cezbe makamlarında yükselmişken ona da bu ince bilgilerden söz edilemiyor. Bunların örtülmesine titizlikle çalışılıyor. Evet, oğlum bu gizli bilgilere kavuşmuştur ve yanılmaktan, şaşırmaktan korunmakta olduğunu biliyorum. Fakat çok ince olduklarından dil tutuluyor. Gizlilikleri ağzın açılmasını önlüyor. Halim Eş-Şuara suresi on üçüncü ayetinin göğsüm daralıyor, dilim tutuluyor meali şerifine uygundur. Bu sırlar beyana gelmeyen cinsten değil, belki beyana sığmayan sırlardır. Hafızın feryadı boşuna değil, şaşacak şey çoktur onda, iyi bil. Saklamak için uğraştığımız bu nimetlerin hepsi peygamberlerin aleyhisselatü ve teslimat peygamberlik kaynaklarından gelmektedir. Meleklerin yüksekleri de bu nimete ortaktırlar. Peygamberlerin aleyhisselatü ve teslimat izinde gidenlerden dilediklerini de bu nimetle şereflendirirler. Ebu Hüreyre radıyallahu anh hazretleri buyurdu ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizden iki ilm öğrendim. Bu iki ilmden birini size açıkladım. İkinci ilmi eğer bildirirsem beni öldürürsünüz. Bu ikinci ilm gizli olan ilmdir. Bunu herkes anlayamaz. Bu Allahü Teala'nın büyük nimetidir. Bu nimeti dilediğine verir. Allahü Teala büyük nimetler vericidir. Çok kıymetli hocamın çocuklarına yazılan mektubu lütfen gözden geçiriniz. Kıymetli efendim, Bu fakire göre tasavvufta bid'at meydana çıkarmanın çirkinliği dinde bid'at yapmanın çirkinliğinden az değildir. Tasavvufun bereketleri bid'at çıkmadığı müddetçe akar gelir. Tasavvufta bir değişiklik yapılınca feyizler ve bereketlerin gelmesi de durur. Bunun için tarikatte bir değişiklik olmamasına çok dikkat etmelidir. Tarikatten olmayanlarla görüşmemelidir. Her nerede ve her kim olursa olsun tarikatı değiştiren bir şey görülürse zorla ve elbette önlemelidir. Tarikatın doğrusunu kuvvetlendirmeli ve yaymalıdır. Vesselam vel ikram.